Merhaba arkadaşlar. Evet, Beşiktaş'ta Türk futbolunda önemli gelişmeler oluyor ve farkındasınız. Arkasından da bir sürü dedikodu başlıyor. Şimdi sizin sorularınızı dinleyeceğim. Aleykümselam. Metin Çavuşoğlu. Hepinize de hayırlı cumalar diliyorum. Şenol Güneş milli takımla sözleşme imzaladı biliyorsunuz. Ki bu beklenmeyen bir şey değildi. Hatırlarsanız zaten YouTube kanalımızdaki videolarda da var. Pazar akşamı takım oyununda ben bunu dile getirmiş ve bu hafta görüşecek, imza atacak demiştim. Hemen arkasından dedikodular başladı ve maalesef sizler de her duyduğunuza inanıyorsunuz. Şimdi sorularınıza bakıyorum. Metin Çavuşoğlu, Şenol Hoca bu hafta istifayı verir mi diyor. Önce ben size o konudaki gerçekleri söyleyeyim. Sonrasında artık siz kendi kararınızı kendiniz verin. Birincisi, Beşiktaş yönetimi asla ve asla Şenol Hoca'nın görevine son vermez. Bu net. Peki kulüp Mart ayında Şenol Hoca'nın milli takımın başına geçmesine izin verir mi? Bir verir, iki vermek zorunda. Bu sistem şöyle çalışır. Milli takım açıklanacağı zaman nasıl futbolculara davet gidiyorsa Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Trabzonspor'un doktoruna, masörüne, fizyoterapistine, hatta hocalarına bile davet gidebilir. Bu daveti kabul etmeyen de bir yıl ceza alır. Dolayısıyla Ahmet Kavalcı'nın yaptığı açıklama bunu anlatıyor. Yani diyor ki federasyon bize Şenol Hoca'yı bu maçlarda milli takıma gönderin derse göndereceğiz diyor. Özgür İzmir, Lucescu iddiaları doğru mu diyor. Uzaktan yakından ilgisi yok kardeşim. Dayı Twitter'dan yazdığım derbide Oğuzhan atılan tekmeyi yorumlar mısınız demiş. Hatırlamıyorum. Ama bizim özetlerde yoktu. Yani o tekmeyi hakikaten hatırlamıyorum. O üç sıfır ayrıca konuşuruz. Nasıl o öyle oldu.
Beşiktaş yönetim arasındaki inatlaşma Beşiktaş'a zarar vermiyor mu? Hoca ile yönetim kesinlikle veriyor arkadaşlar. Hiç tartışmaya gerek yok. Tartışmaya gerek yok. Ama konudan konuya atlamayalım. Öncelikle anlattığım konuya bir konsantre olun. O konuda sorduğunuz soruları cevaplayayım. Sonra derbiyle konuşalım. Milli takımı da. Şenol Hoca Mart ayında milli takıma gidecek. Burada bir tartışma yok. Şenol Hoca sezon sonuna kadar da Beşiktaş'ta devam edecek. Bunun dışında hepsi yalan. Hoca kendi isterse ayrılabilir. O takdirde ne olur? Ne Lucescu ne başkası asla olmaz. Guti sezon sonuna kadar görevine devam eder. Bundan emin olun. Başka sözde inanmayın. Yani hoca giderse takım Guti'ye kalacak. Şenol Hoca iki yıldır tam konsantre değil arkadaşlar. Bu milli takım olayını yaklaşık iki sene önce, bir buçuk iki sene önce hocanın bir lafınla Beşiktaş'ı bırakırsam bundan sonra milli takım çalışırım sözünü ben ciddiye aldım. Araştırdım, birkaç toplantı hocaya ısrarla sordum, röportajda sordum. Federasyon kanadını yokladım. Baktım ki iki tarafta da istek var, üzerine gittim. Sonra da zaten gündem oldu ve herkes üzerine gitti. Neden milli takım istiyor? Ben size onu anlatayım. Milli takımda futbolcunun para sorunu olmaz. Hocanın para sorunu olmaz. Olmaz. Kahvemde gel. Teşekkür ediyorum Serkan kardeşime. Hocanın para sorunu olmaz, futbolcunun para sorunu olmaz. Transfer sorunu olmaz. Bütün futbolcular elinin altında. Dolayısıyla e, hocanın yorgunlukları var Türk futboluyla ilgili. Gitmesine de ben hak veriyorum. Haklı. Peki Beşiktaş gelecek sene ne yapacak? Bakın ben hem sağlam konuşurum hem de kesin konuşurum. Şu anda Tamer Tuna yahut da Abdullah Avcı biri beş, biri üç yıllık sözleşme imzalamasaydı ya da Sergen Yalçın şu ana kadar birkaç kulüpte birkaç kulüpte eğer devam etmiş olsaydı, iyi işler yapsaydı, yani uzun süre bir kulüpte devam etmiş olsaydı, o güveni verseydi Sergen Yalçın yeni sezon hocası olurdu. Bu şimdi olmayacak değil. Olmaz değil. Yeni bir olma ihtimali var.
Ama muhtemelen yeni kongreden sonra yeni bir yabancı, yeni bir yabancı olur. Biliç ve Lucescu diyor. Lucescu'yu aklınızdan geçirmeyin. Ben Bilic'e de hiç ihtimal vermiyorum. Beşiktaş kalibresi ve hedefleri daha yüksek bir hocayla çalışacaktır. Şimdi gelelim derbiye. Arkadaşlar, ben maç sırasında sürekli tweet atarım, görürsünüz. Takip edenler bilir. üç sıfır iken bir tane bile tweet atmadım. A-Spor'da Ertuğrul Akgündüz. Kardeşim ayrıldı artık. Yeni bir yola çıktı, ona da başarılar diyorum. Ve Cüneyt Şen'le beraber izliyoruz. Onlar şahittir. Diyorum ki arkadaşlar, derbiler saygı gerektirir. Sen Beşiktaş olarak ilk yarıda üç gol nasıl attıysan Fenerbahçe ikinci yarıda sana üç gol atabilir. Bu fırsatı sen vermeyeceksin diyorum. Şenol Hoca altmış beşten önce takıma müdahale etmez. Oysa bu takıma müdahale gerekir diyorum. Dolayısıyla üç sıfıra inanmadım, çok net söyleyeyim. Ne olurdu? Devre arasında ben Şenol Güneş olsam Kagawa'yı yanıma çağırır, alnından öper. Evladım bize çok büyük katkı sağladın, teşekkür ediyorum der. Şimdi seni dinlendireceğimi söylerim. Medel'i orta sahaya koyarım. Medel'le Atiba orta sahada kimseye top göstermez. Bu bir. İki. Ersun Hoca Dirar'ı sağ beke çekti. Önüne Valbuena'yı aldı. O kanada Quaresma'yı koyarım, Caner'e değil. Dirar nefes alamaz, öne çıkamaz. Üçüncü değişiklik hakkımı da daha sonra. Önce Lens'le Kagawa'yı çıkardık. Medel'le Quaresma'yı aldık. Üçüncü değişiklik hakkımı da bir süre sonra asla Oğuzhan ya da Pektemek'ten yana değil. Asla onlardan yana kullanmam. O değişiklik hakkımı da bu defa Quaresma'yı karşı kanada çeker, Caner'den yana kullanırım. Dolayısıyla bana göre Şenol Hoca müdahale etmeyerek Şenol Hoca müdahale etmeyerek büyük bir hata yaptı arkadaşlar. O neye aldandı onu da size söyleyeyim. Fenerbahçe'nin ilk yarıda görüntüsüne aldandı. Yürüyecek hali yoktu. Top göremediler. Solda da top gitmedi. Eyvah tarihi fark yiyoruz diye korktular. İşin gerçeği bu. Kaybedecek hiçbir şey kalmadı arkadaşlar Fenerbahçe'nin. üç sıfır yenilsen olur, beş sıfır yenilsen olur. on dakika saldıracağı belli. O on dakikada sen bir gol daha atsan teslim olacak zaten. Dolayısıyla bence Şenol Hoca'nın çıkardığı muhteşem bir kadro var. Ersun Hoca'nın inanılmaz hatalarla çıkardığı bir on bir var. Maç üç sıfır oldu. İkinci yarıda Ersun Hoca ya Hero ya Mero dedi. Başka şans yoktu zaten. Şenol Hoca seyretti. üç sıfırdan üç üç böyle oldu.
Şimdi benim fikrimi soruyorsun. Sergen Yalçın. Ben Sergen'i çok severim. Çok zekidir. Çok iyi futbolcuydu. Bana göre dünyanın sayılı oyuncularından biriydi. Tecrübesinden yana sıkıntım var ama Beşiktaşlılığı çok büyüktür. Bana yetki verseler, Sergen Yalçın'ı getirir misin deseler, ben gözü kapalı getiririm. Başına da iyi anlaşacağı bir futbol direktörü getiririm. Ya da Sergen'den derim ki böyle bir ekip kur derim. Ben Sergen Yalçın'ı getiririm. İbrahim Üzülmez olur mu? Niye olmasın? Beşiktaş yıllarca kaptanlık yaptı ama daha hazır değil bence. Şifo Mehmet niye olmasın? Ama o da yarışmacı takımlarda pek çalışmadı. Olay bu. Şoto olur mu? Eski tesiri olmaz. Ee, dayı demiş, Kagawa'yı çıkarıp Medel'i atsaydı üç üç bir şu an Şenol Güneş'i asıyordun. Korkaksın diye. İşte Şenol Hoca da bundan korktu yeğenim. Oysa Kagawa'nın kırk beş dakikalık olduğunu, otuz dakikalık olduğunu en az on defa hoca söyledi. Sen otuz dakikalık olduğun bir oyuncuya niye ikinci yarı görev veriyorsun? Bana gelince ben maçtan önce bir saat İlker Yağcıoğlu, Erman Hoca ile beraber, Serkan Korkmaz'la beraber maçtan önce bir saat biz derbi yayını yaptık arkadaşlar. İzlemiş olmanız lazım. Kadrolar açıklanınca kadrolar açıklanınca ben ne dedim? Beşiktaş bu Fenerbahçe'ye üç, üç gol atar, üç birde kazanır dedim. Baktım doğru on bir çıkarmış. Kagawa'yı dedim kırk beş dakika kullanırım ve baştan kullanırım. Ben bunları yayında söylemiş bir adam olarak çıkardım diye nasıl kızarım? Dolayısıyla boş muhabbeti yapalım. Samet abi olur mu? Olmaz. Oğuzhan'ı kırk beşte niye koymadı? Oğuzhan'ı babası olsa kırk beşte koymaz. Orada girecek adam. Medel, Quaresma, Medel, Caner. Medel yeterdi arkadaşlar. Orta sahada her şeyi düzeltirdi. Şimdi federasyonla ilgili bazı şeyler söyleyeyim. Yıldırım Demirören istifa ederek bence doğru olanı yaptı. Türkiye'de önemli medya gruplarından birinin patronusunuz. İddia Bahis şirketinin artık Türkiye'deki sahibisiniz. Onların haklarını almışsınız. Bu şartlarda bir de federasyonun başında olsa kendisi de kabul ediyor. Çok ağır eleştiri olurdu. Öküz altında buzağı arayan birçok insan şaibe yaratırdı. Doğru yaptı bence. Hayırlı olsun. İstifa bir erdemdir.
Dolayısıyla ben kutluyorum kendisini. Şu anda Hüsnü Güreli vekalet ediyor. Mayıs'ta kongre var. Hüsnü Güreli başkan olabilir mi? Olabilir. Sevilen bir insandır. Servet Yardımcı ve Nihat Özdemir olabilir. İkisi de saygın ve sevilen insanlardır. Olabilir. Onu Mayıs'ta göreceğiz. Mayıs'tan önce de belli olur. Aziz Yıldırım T F B başkanı olur mu? Ben Aziz Yıldırım'ın böyle bir şey kabul edeceğini düşünmüyorum. Birileri düşünebilir ya da adı geçebilir ama ben Aziz Yıldırım'ın kabul edeceğini düşünmüyorum. Olabilir, kabul edebilir. Kabul ederse olabilir, neden olmasın? Akşam yazı olayı ne olacak? Göğüse diyor. Emre Bol'la benim iddiamı soruyor kardeşim ama maç berabere bitti. Biz galibiyetine girmiştik. Turgay abi sen ne zaman ayrılıyorsun Aspor'dan? Niye ayrılayım kardeşim? Ben en rahat konuşmalarımı A-Spor'da yapıyorum. Sizin bazılarınız Beşiktaş Jockey'i takip etmiyorsunuz. Hakikaten. Bazılarınızın da dünyadan haberi yok arkadaşlar. Buna gerçekten üzülüyorum. Şimdi diyeceksiniz ki dayı kendini ne büyütüyorsun? Arkadaşlar Turgay Demir'i iyi takip edin. Turgay Demir'in polemiklerine iyi bakın. Bu polemikler olmasa Beşiktaş'ın konuşulma oranları bile belli oranda düşer. Bu bir. Benim A-Spor'da yaptığım konuşmaları herhangi bir kanalda yapan kaç kişi gördünüz bugüne kadar? Size göre A-Spor Beşiktaş düşmanı, Galatasaray'lara göre Galatasaray düşmanı, Fenerbahçelilere göre de Fenerbahçe düşmanı. Bırakın bunları arkadaşlar. Ben orada her şeyi inandığım şekilde konuşuyorum. Allah'ın izniyle hiç ayrılma niyetim de yok. Ha, onlar çıkarırsa çıkarırlar ama benim ayrılma niyetim yok. Orası benim yuvam. Dolayısıyla Turgay Demir mesela Fenerbahçe'de birçok yazar var. Bazı Beşiktaşlar Rıdvan Dilmen'den rahatsız, bazıları Emre Bol'dan, bazıları Gürcan Bilgiç'ten, bazıları başkasından. Galatasaraylı birçok yazar var. İşte yine bazı Fenerbahçeliler, Beşiktaşlar onlardan rahatsız. Beşiktaşlı birçok yazar var ama bütün Fenerbahçeliler, bütün Galatasaraylılar benden rahatsız. Bunun bir anlamı yok mu sizce? Dolayısıyla olaylara doğru bakın. Ben Beşiktaş'ın hakkı yendiği zaman, Beşiktaş haksızlık yaparsa onu da söylerim. Hakkı yendiği zaman sonuna kadar savunurum arkadaşlar. Ama Beşiktaş Fenerbahçe haksızlık yaparsa Fenerbahçe'nin de hakkını savunurum. Bizim için asıl olan biz Beşiktaşlıyız. Şerefimizle oynar, hakkımızla kazanırız. Size ben bir şeref hikayesi anlatacağım, anlatacağım şimdi. Aslında başka bir yayına saklayacaktım ama burada anlatacağım. İngilizler İstanbul'u işgal etmiş.
Teslim almaya gelmişler arkadaşlar. Gemiden inmişler. Türk askerleri gelmiş, silahlarını teslim edecekler. Başlarında Yüzbaşı Şeref Bey var. İngiliz komutan silahını istiyor askerlerin. Askerler Şeref Bey'e dönüp komutanım ölelim vermeyelim diyorlar. Şeref Bey askerlerini diyor ki bu vatana siz sağ lazımsınız. Ölü değil. Askerler silahlarını verince İngiliz komutan Şeref Bey'in elindeki tüfeği de istiyor, veriyor. Bu arada ukala bir İngiliz çavuş belindeki silahı işaret edip onu istediğini, beylik tabancasını istiyor. Şeref Bey sinirleniyor, silahı çekiyor, yukarıya kaldırıyor. O sırada İngiliz subay, çavuş değil subay, mermileri boşaltırsanız silahınız size kalabilir yüzbaşı diyor. Şeref Bey silahını yukarıya kaldırmış böyle saydırarak boşaltıyor mermi şarjörü. Sonra silahını beline koyuyor. Oradan ayrılıyor. Arkada askerleriyle vedalaşıyor, ayrılıyor. Giderken öfkesinden, mahcubiyetinden rütbelerini söküyor. O üzüntüyle Beşiktaş'ta sahil kenarında teknesini tamir eden bir balıkçının yanına oturuyor. Rütbeler yok. Üstü başı zaten toz toprak içinde. Balıkçı asker ağa diyor. Yazmayı biliyor musun? Ne yapacaksın diye soruyor Şeref Bey. Teknemi boyuyorum da diyor. Oraya hanımın ismini yazacağım. Hanımın ismi nedir diyor Şeref Bey. Kardelen diyor. Şeref Bey aynı zamanda hattattır. Hakemdir, futbolcudur, Beşiktaş'ın şube sorumlusudur, askerdir. Şeref Bey çok güzel bir sanatını konuşturuyor. Çok güzel bir şekilde Kardelen yazıyor. Sonra soruyor tekne sahibine, sen ne iş yaparsın? Ben diyor Sinop'tan, şey, Zonguldak'tan, Karadeniz'den İstanbul'daki Rum meyhanelerine lakerda getiririm diyor. Rumlar lakerda derler diyor, onu getiririm diyor. Sana da borçlandık asker ağa diyor. Bir gün ödersin diyor Şeref Bey. Çıkıyor oradan gidiyor Ahmet Fetgeri'nin konağına. Bir odaya geçiyor. Silahına yeni mermiler koyuyor. Silahını alnına dayıyor.
Tam ateş edecek. Ahmet Fetgeri giriyor hocaya, odaya. Ne yapıyorsun Şeref diyerek engel oluyor. Şeref Bey diyor ki vatan elden gitti, artık yapacak bir şey yok. Mustafa Kemal var diyor Ahmet Fetgeri. Anadolu'ya geçti. Yeni bir kurtuluş meşalesi yaktı. Ona katılabilirsin diyor. Şeref Bey heyecanlanıyor. Çok mutlu oluyor. Yeni bir umut doğmuş. Nasıl geçerim diyor. Aklına balıkçı geliyor. Hemen balıkçının yanına gidiyor. Giderken yanına bir top götürüyor. Hediye. Balıkçıya diyor ki beni Anadolu'ya geçireceksin. Borcunu ödemiş olursun. Balıkçı severek götürüyor. Giderken de topu Şeref Bey ona hediye ediyor. Yıllar sonra bir kadın geliyor İstanbul'a. Beşiktaş Kulübü Başkanı kim? Onu bulmam lazım diyerek araya sonra Ahmet Fetgeri'yi buluyor. Diyor ki bu topu size getirdim. Bu top nedir diyor Ahmet Fetgeri. Bu topu diyor kocam eve getirmişti. Askerde şehit oldu. Bana vasiyet etmişti. Bir gün ben ölürsem askerde şehit olursam bu topu İstanbul'a Beşiktaş Kulübü'ne götüreceksin. Hikayesini de anlatıyor ve bana bunu Şeref Bey hediye etti diyor. Ve topu teslim ediyor. Arkadaşlar, hiçbir kulübü küçümsemem. Ama Beşiktaş çok farklı bir kulüptür. Beşiktaş'ı Şeyh Şamil'in torunları yirmi iki tane Kafkas genç kurmuştur. Fransız Lisesi'nin öğrencileri değil. Beş defa kapatılmıştır Beşiktaş. Antrenman tesisleri, sahası, bostan tarlası yapılmıştır. Ama her şeyin bittiği anda o Şeref Bey ve arkadaşları, ilk kurucular derler ki yeniden başlıyoruz. Alırlar ellerine kazmaları, kürekleri, bostan tarlasını yine antrenman sahası yaparlar. O yüzden Beşiktaşlılık başka bir duruştur. Başka bir hayat hikayesidir. Benim Twitter'da en çok engellediğim, çok özür dileyerek söylüyorum, aptal Beşiktaşlardır. Benim kim olduğumu bilmeyen. Beşiktaş'ın yanında olan kim, karşısında olan kim, bunları bilmeyen, her okuduğuna inanan, her eleştiriye şiddetli tepki gösterenler, en çok onları Blokların. Beşiktaşlı duruşunu koruyacak. Kim Beşiktaş'ın yanında, kim karşısında iyi bilecek diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı cumalar diliyorum. Her gün bu yayınlarda beraber olacağız. Görüşmek üzere. Ben kahvemi yudumlamaya devam ediyorum. Bu arada YouTube kanalımızı takip etmeyi lütfen ihmal etmeyin. Artık en güzel yayıncılık bundan sonra önümüzdeki belki beş on yıl içinde YouTube'da olacak. Bağımsız yayıncılık YouTube'da olacak. O yüzden güvendiğiniz insanların YouTube kanallarını güçlendirmeniz gerekir. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun.